Dur başlatma.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat.
Başlatma lan. Ben de Alperen.
Şimdi ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Hadi sen söyle.
Ne oynuyoruz biliyor musun?
Ne oynuyoruz?
Saklambaç. Hide, hide and seek.
<gasps> Saklambaç.
Hmm. Çoğu kişinin bildiği hide and seek şu anda bizim bir bildiğimiz bir serverda F bir ile giden çocuğum ben. Pelerini tabii ikisi de ben ekledim.
Ben de.
Ol, ol.
Neredesin?
Pelerinli adamım ben. Aa, aa, ben neyim lan?
Allah başladı. F bir. Aha kitaplığım ben. Ortaya gel. Ortada mısın? Ne?
Aa, ben çitim.
Çit misin? Allah. Aa kanka şu sen misin? Ben kitaplığım bak. Ortadaki tek kitaplık benim.
Aa, çit.
Kanka sen gidiyor musun? Neredesin? Ortada mısın?
Ben şu anda ortada değilim. Çitle birleşmeye çalışıyorum ama bir türlü.
Şu musun kanka sen? Kitaplık var bak yanında. Görüyor musun? Bak içinde mi?
Aha. Solid block'a dönüştün diyor.
Lan ben burada bakta kaldım Allah. Kanka. Ben bakta kaldım, yürüyemiyorum. Lan. Allah Allah. Aa.
Solid block oldum. Lol.
Kanka o sen sen.
O ben değilim oğlum. Ben şu anda tam bir bloğum. Anam aşağıda adam var.
Kanka. Kanka ben bir yerde takıldım.
Oha, aşağıda üç tane adam var. Anam.
Kılıç.
Ha, kılıç geldi. Evet arkadaşlar, bu e, bu arada ben uzaklarda
Alperen her an ölebilirim ama bak bug'da kaldım yalnız.
ben bug'da kalmadım.
Ben bug'da kaldım.
Lol. Anam. Tepedeki yere çıkabilseydik.
Oha adam beni görmedi. Lan! Lan bug'da.
Sen neredesin ki?
Ha! Geçti.
Bug mı?
Evet.
O süper. Ben tam bir bloğum. Despicable Sensei diye giren biri var. Allah'ım ya.
O bir git ya.
Biliyoruz ki. Neyse bir şey yok hadi.
Kanka ben acayip epik bir yerdeyim şu an. Şu an ben bir kitaplık olarak gözüküyorum ama kendime insanım.
Saçma bir. Anam. Anam oduna bak. <laughs> Oduna bak. <laughs> Salak.
<laughs> Adam aa odun odun gördüm. Geziyordu. Heh, bak bak bakın arkadaşlar. Allah kasıyor arada. Alo? Alo. Alo. Bir dakika. Evet devam ediyoruz.
Geliyorum. Ah. Neyse gelmiyorum. Ha. Geldim hatta.
Aa, aa, aa,
<laughs> Adam mı daldı sana?
aa. <laughs> Evet. Öldüm. Haha. Şimdi arayacağız adamları arkadaşlar. Arayan altı kişi, saklanan dört kişi.
Lol, adam geldi ama beni görmedi.
Ben olabilirim.
Oğlum senin ismin yazmıyor ki.
Hı.
Ha, gördüm seni.
Aa, ciddi misin? Yani sen ciddisin yani.
Evet ciddim. Kanka sakın.
Tamam.
Kanka sakın. Yerimi belli edersin.
Sana mı vuruyordum ya? Kanka senin orada mıyım yani?
Hayır, arkana doğru bak.
Ha, şöyle.
Olololololol.
Neredesin? Şurada mısın? Şu mu?
Gel yürü yürü bak. Şu köprüye gel. Bir yer kırıyorum bak.
Şura.
Kanka arkana bak, arkana.
Evet baktım.
Ha, oraya doğru gel.
Hı. Şöyle.
Gel.
Bu musun?
Gel arkana doğru gel diyorum. İyice gel. Bak kırıyorum, blok kırmaya çalışıyorum.
Kanka kırma. Kanka elin. <laughs> Tamam vurdun. <laughs> Tavuk adam lan, tavuk baksana.
<laughs>
Kanka <laughs> sen hangisisin lan?
Anam vuramadım. Buyum.
Allah. Lan gördüm. Lan kaç lan kaç, adam gördü, adam gördü, kaç. Kaç, cidden adam gördü bak, kılıcını aldı. Kaç lan. Oğlum kaçsana. Oğlum adam gördü diyorum. Aa saldırıyor. Ah.
<laughs> Ben saldırıyorum.
Evet tamam. Ben de seni koruyacağım. Adam şaşırdı kaldı ha.
Tavuk adam.
Aa bana niye vuruyorsun? Bana vurma. Ben sana vurmuyorum. Yazık sana. Acınası sana.
Adamı öldürüyorum. O adam uçtu.
Benim lan o. O benim <laughs> oğlum, o benim, dur.
Deat mıdır, dart mıdır nedir onu öldür bak.
Aa vur lan. Vur lan orada.
Burada bir adam geçiyor.
Son üç kalbim kaldı.
Ah, bana vurmadı ki.
Sen çıktın. Kanka orada bir yerde kamufle ol.
Kamufleyim zaten.
Hani.
Arkana bak, arkana. Şuradaki bloktayım salak. <laughs> Arkandaki köprüye bak.
Hani şu.
Lol. Lol. Oğlum o değil lan.
Şu.
Ya yok bak şu. Hani senin düştüğün yer var ya.
Evet.
Ora.
Aa, aynı yere mi gittin yine?
Aynı yerdeyim. Hiç gitmedim ki başka bir yere.
Oha nasıl? O zaman bana adam saldırırken sen değildin o.
Ben değildim ki.
<laughs> Ya.
Anam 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 adam adam.
Aa adam kanka sen kaçıyorsun. Oha adam o.
Ya ben kaçmıyorum ki. Ben yerimdeyim. Kanka <laughs> lan vurma.
Kanka biri bana vuruyor. Sen misin bu?
Hadi be adama vuramadım.
Biri bana vurdu. Aa aa aa. Aa! Sen mi vuruyorsun lan?
Allah'ım ya vallahi ben vurmuyorum. Gel gel.
Aa! <laughs> Adama bak lan, bıçakla uçuyor.
Anam! Lan öldüm.
<laughs> Öf. Kanka şuralarda adam var. Aa kanka ne yapıyor?
Aa iyiyim, sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Bilmiyorum ki. Bir yerdeyim galiba.
Aa kanka ne yapıyorsun diyorsun ya.
Aa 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 lan görünmez adam.
Vallahi video.
Aha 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 şurada bir yerde.
Lan bana ne dalıyorsun?
Kanka şurada bir yerde görünmez bir adam var galiba. Bizi çakıp çakıp duruyor.
He.
Saklanmaç.
Şu anda o ses kardeşimden geliyor. Yani şey anlamayın.
Saklanmaç.
Videoda böyle şeyler olabilir ha. Oha yün. Oo halı. Halı. Keşke ben chest olsam.
Serverımızdakilere selamlar.
Evet. Bu arada serverımızın I P'sini verelim.
Lan lan adama bak.
Strightcraft nokta minecraft nokta two
Alperen biz alta yazarız ya, alta yazarız.
yazar zaten.
Alta alt serverımız.
Sende e, Camtasia Studio var mı?
Hayır.
O zaman neyi çekiyorsun?
Şey ee, başka bir programı.
Ha tamam, süper.
O da Windows yedinin kendi özelliği olan bir şey yani.
O.
Bir arkadaş söyledi. Onun sayesinde.
Ben burada özel biriyim.
Ben de burada düşecek olan birisiyim. Bak bak bana bak.
Ölsem mi ki lan?
Bak bana bak. Aa düştüm bak. Hah, düşecek olan birisiydim zaten. Bazen otuz F P S, bazen ee, şey ee, kaç F P S alıyordum?
Oha.
üç F P S alıyordum. Tamam.
Benim en sevdiğim üç kanal diyor Allah'ım. Burayı biple. Biple değil de şey
Oha. Dursun lan. Sen söyledin. Şimdi
reklam yapar. Reklam yapıyorlar oğlum.
dursun.
Lol. Ben burayı açmazsam olmaz. Lan oha açılmıyor. Ha. Shift.
Ha.
Kapıyı bozacağım. Oha.
Neyi düşürdün?
Yiğit bir şey düşürdü kardeşim bu arada. Yani
Neyi düşürdün? Neyi düşürdü kardeşim?
Taso var ya, Taso.
Ha.
Çoğunuz bilir.
Ben bilmem.
Taso krizine giren bizim mahalle. Bizim mahalleden videolar gelebilir, onu söyleyeyim de.
Sizin Hayır ben öyle ama bir şey diyeceğim de o.
Vlog e, yakında vlog çekebiliriz yani.
Onu sonra söyleyeceğim.
Murat Gil buraya gelecek çünkü.
Yes. Biz de onlar da buraya gelecek.
Evet. İki, ta iki tane vlog çekeceğiz. Lan! Biri bana vurdu. Biri bana vuruyor. Oo!
Kaç! Hayalet olabilir, kaç! Aa!
Ne hayal etti lan? Aha buldum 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 buldum.
Vur vur çok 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 çok.
Şaka lan, bulmadım. Kafayı mı yedim lan ben?
Lan bu ne lan?
Anam oha ne biçim yer yapmış adamlar. Zıpla zıpla geçilmiyor ki.
Uuu.
Ana. Anam. Oğlum bir blokluk yerleri açıyorlar ya saklanak diye.
Son altmış saniye. Evet.
Çok saçma olmuş lan.
Aynen. Hani bir blok falan.
Bir blokluk yerlere saklanabilseydi var ya şu anda hiç kimseyi bulamazdık.
Aynen.
Birileri ölüyor ya.
Oğlum sen aynen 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 kendi cüm kendi cümle üretemiyor mu senin beynin?
Aynen.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Oha. Aa! Oğlum bu ne ya? Suya düşüp düşüp duruyor.
Ben de dört F P S alıyorum.
Oha benim itemim gitti.
Oha.
Kılıcım gitti benim.
Benim de. Hayır.
Oha üstümdeki zırhlar da gitti.
Benim de. Oha başkaları.
Oha ya oğlum benimki yok oldu.
Benim de. Ha, tamam.
Birisi bana vuruyor.
Bana tekrar geldi.
Zırhlarımın hepsi gitti. Zırhlarımın hepsi gitti. Bana geri gelmedi.
Oo. Nasıl oldu lan? Hmm. Aa!
Şaka yapmıştım.
<laughs> Tamam arkadaşlar.
Bu videoyu burada bitiriyoruz.
Haydi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Abone ve like tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.